Değerli Üniversite T V izleyenleri, Bir Eğitime Farklı Bakış programıyla daha sizlerleyiz. Bugün stüdyomda çok kıymetli bir konuğum bizlerle. Kendisi uzman öğretmen ve yazar Yusuf Dirici.
Modern insanın durmayı, tutunmayı, sabretmeyi, katlanmayı büyük bir günah saymış gibi kayboluyor insan. Yani hiçbir şeye tutunamıyor, hiçbir şey onun sınırsızlığını durduramıyor artık. Ve insan burada bir nevi harcanıyor. Tükeniyor aslında insan. Kendi kendini tüketiyor. Eğitimin lokomotifi öğretmen. Ücretli öğretmenin eğitime vurmuş bir darbe. Çünkü öğretmenin kalıcı olarak o işi yapmasını sağlamıyorsun. Ve öğrenci ücretli öğretmene farklı bakar, kadrolu öğretmene farklı bakar. Yani bu çok tabiri caizse ortadan kaldırması gereken bir şey. Dersi ders içinde dikkatlice dinlemeleri, evde ekran bağımlılığından uzak durmaları bu çocuklarda çok ciddi anlamda dikkat dağınıklığı oluşturuyor. Çocukların hem okuldan hem derslerden hem de sosyal hayattan kopmalarına neden oluyor. Adı Üniversite T V olduğu için üniversite öğrencilerine yönelik bir tavsiye söyleyeyim veya tercih yapmamış olanlara söyleyeyim. Kesinlikle ama kesinlikle sevdiğiniz bir bölümü tercih edin. Sevmediğiniz bir bölümü tercih etmeyin. Ee, Bu ileride verimsizliğe de neden olur. Ben hep şöyle şu örneği veririm. Aslında insan hayatta iki tane önemli tercih var. Bir yaptığımız iş, bir de tercih edeceğimiz eş. Sevginin kolaylaştırıcı, çözüm bulucu bir yönü vardır. Uzlaşmacıdır. Eğer uzlaşma yoksa orada zorlanma varsa orada bir şey var, sıkıntı var.
Değerli Üniversite T V izleyenleri, Bir Eğitime Farklı Bakış programıyla daha sizlerleyiz. Bugün stüdyomda çok kıymetli bir konuğum bizlerle. Kendisi uzman öğretmen ve yazar Yusuf Dirici. Hoş geldiniz stüdyomuza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizleri sormalı iyisiniz.
Bizler de iyiyiz. Teşekkür ediyoruz. Evet, kendinizden bahseder misiniz?
Yusuf Dirici, Adıyaman Kahta doğumluyum. Ee, yirmi bir yıllık öğretmenim. Aynı anda iki kitabım var, yazarım.
Uzun bir yoldan geldiniz buraya aynı zamanda.
Evet.
Tekrardan hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Evet, bir de bir kitabımız var. Bundan bahsetmeden olmaz. Özgürlüğün Yedi Rengi kitabından bahsedebilir misiniz?
Özgürlüğün yedi rengi aslında modern insanı anlatıyor. Ee, eğer dikkat edersek modern insan bir değer sorunu yaşıyor. Bir sınırsızlık sorunu yaşıyor. Bunun için de e, Kayboldu tabiri caizse. Bu sınırsızlığın içinde kayboldu. Özgürlüğün yedi rengi kendi yaşantımdan yaşayarak edindiğim tecrübeleri insanlara aslında aktararak yaşayacağınız, gideceğiniz yol budur. Üç aşağı beş yukarı. Hani farklı deneyimler olabilir elbette. Fakat buradaki önemli olan doneleri, verileri şöyle yaparsak daha güzel olur veya şöyleri, şu tür şeyleri daha önemli, diğerleri daha önemsiz gibi bir e, kısa, sade e, cümlelerle anlatmaya çalıştım. Bunun arka planında e, yalnızlık var, aşk var, sevgi var, hakikat var, boşluk var, acı var. Bütün bunları insanlara kendi yaşantımdan, tecrübemden edinerek onlara aktarmaya çalıştım. Modern insanın e, artık durmayı, tutunmayı, sabretmeyi, katlanmayı büyük bir günah saymış gibi kayboluyor insan. Yani hiçbir şeye tutunamıyor, hiçbir şey onun sınırsızlığını durduramıyor artık. Ve insan burada bir nevi harcanıyor, tükeniyor aslında insan. Kendi kendini tüketiyor. Bunu kısa, öz, sade kelimelerle anlatmaya çalıştım.
Bir de Sınıfta Neler Oluyor adlı bir kitabımız da var.
Evet.
Bu kitabın içeriğinden de bahsedebilir misiniz?
Sınıfta Neler Oluyor adlı hikaye kitabımızın içeriğinde e, sınıf içinde, okulda, bahçede yaşamış olduğumuz canlı hikayelerden, yani bunların hepsi yaşamış hikayeler, çocukların isimlerini değiştirdik sadece. Yani bir incinme olmaksızın sadece olaylara odaklanarak, yani vermek istenen hikayenin mesajı şudur. Veliler e, sınıfta neler olduğunu ya da neler bittiğini belki çok fazla fark etmezler. Hani çocuğunu okula bırakır ve eve döner. Şöyle düşünür. İşte çocuğum dersini dinliyordur, teneffüse çıkıyordur, ihtiyaçlarını gideriyordur. Fakat biz oradaki yaşanmış e, olaylardan veliler için bir mercek aslında, bir e, yakınlaştırma, okulda, sınıfta neler olduğuna dair e, eğitici, e, dikkat çekici hikayelerden oluşuyor.
Üniversite, tabii üniversite e, öğrencilerinden, lise öğrencilerimizden bunlara da değineceğiz. Ancak şu an öğretmenlik mesleğinin zor ve keyifli yanlarına sizinle değinmek istiyorum. Sonuçta bir sınıf öğretmeni, aynı zamanda bir sosyal bilgiler öğretmeni olarak bize bu noktada aktaracağınız değerli bilgiler mevcut olmalı.
Evet. Evet, yan alalım. Şimdi öğretmenlerin şu an yaşadığı en büyük zorluk ekonomik. E, Milli Eğitim'in gerçekten çok ciddi anlamda öğretmenlere maaşlarında, ek derslerinde ciddi anlamda bir iyileştirme yapması lazım.
Eğitim bir toplumun en önemli etkenlerinden bir tanesi. Dönüşümü sağlayan şey budur. Bir toplumu dönüştürmek istiyorsanız eğitime önem vermeniz lazım. Eğitimin lokomotifi öğretmendir. Öğretmeni yoksulluk sınırının altında e, maaş vererek ciddi bir performans bekleyemezsiniz. Çünkü bu e, zihin işçiliği isteyen bir şeydir. Aynı anda üretim isteyen bir şeydir. Bir de öğretmenlik öyle bir şey ki sınıfta mesaisi biten bir şey değil. Sınıfta mesaisi biten bir şey değil. Yani notları olur, başka şeyleri olur, etkinlikleri olur. Tabiri caizse mesaisi gece gündüz devam eden bir şeydir. Onun için milli eğitimin ve yetkililerin, öğretmenlerin maaşlarında çok ciddi anlamda bir düzeltme yapması lazım. Bazen arkadaşlar arasında konuştuğumuzda işte en az öğretmenlerin şu kadar alması lazım ki ciddi anlamda bir verimlilik oluşsun diye konuştuğum zaman hocam çok ütopik bir rakam söylüyorsunuz. Hayır diyorum, bu benim hakkım. Senin hakkın diyorum. Bunu gerçekten almamız lazım. Yani eğer öğretmenden ciddi anlamda bir verim istiyorsanız, öğretmenden ciddi anlamda bir beklentiniz var ise bunu kesinlikle sağlamalısınız. Ve ücretli öğretmenliği bir sektör haline getirmemelisiniz. Bu eğitime de büyük bir e, darbedir. Ben öyle görüyorum. Yani ücretli öğretmenlik eğitime vurmuş bir darbedir. Çünkü e, öğretmenin kalıcı olarak o işi yapmasını sağlamıyorsunuz. Ve öğrenci ücretli öğretmene farklı bakar, kadrolu öğretmene farklı bakar. Yani bu çok e, tabiri caizse ortadan kaldırması gereken bir şey. Öğretmenlerin yine sözleşmeli, e, kadrolu diye ayrılmasını da çok anlamsız buluyorum. Çok yanlış bir şey. Bir diğer konu e, sınıfların çok kalabalık olması. Bu çok büyük bir sorun. Bir öğretmenin verimli olarak bir okulda e, bir şeyler yapması için maksimum on beş yirmi tane e, öğrencinin olması yeterlidir. Gerisiyle öğretmen zaten çok fazla ilgilenemez. Vakit yok zaten. Çünkü bir dersin ortalama kırk dakika olduğunu düşünürseniz, öğretmen o an dersi mi anlatsın, tek tek mi ilgilensin? Bu çok zor bir e, sıkıntıdır. Çok zor bir durumdur bir öğretmen için. Aynı zamanda öğrenci için de sıkıntılıdır. Neden? Çünkü öğrenci de ilgi bekler öğretmeninden. Şimdi tek tek ayrıntılı ilgilenemez zaman bu da ayrı bir boşluk oluşturur yani. Ee, Bir başka e, konu, fiziksel imkanların az oluşu ayrı bir problem. E, Fiziki imkanların az oluşu yine ayrı bir sıkıntı. Mesela okul bahçelerine bakın. Çocukların evde zaten istediği gibi rahat hareket edemiyor apartman binasında. Hoplayıp zıpladığı zaman çocuk bu, oynayacak yani, doğası bu. Hoplayıp zıpladığı zaman ya alt kattan ya üst kattan mutlaka birileri uyarmak zorunda kalıyor. İşte gürültü oluyor, rahatsız oluyor. Çocukların e, deşarj olduğu, sosyalleştiği tek bir alan kaldı. Okul bahçeleri. Yani her gün en azından bunu pandemide çok rahat bir şekilde hissettik. Anne babalar pandemi sürecinde bunun e, okulun sadece eğitim öğretim alanı olmadığını, aynı anda bir sosyalleşme alanı olduğunu çok net ve e, güzel bir şekilde fark ettiler. Bu da ayrı bir boyut. Mesela daha geniş okul bahçeleri kesinlikle yapılmalı. E, öğrencilerin yeteneklerini ölçen e, farklı saha çalışmaları olmalıdır, yapılmalıdır. Şimdi okullara gezin. Minik bir bahçesi vardır. Hele büyük şehirlerde bunu çok net görüyoruz. Büyük şehirlerde küçük bir alan ve çocuğun koşturabileceği mesafe, zaten teneffüs süreleri kısıtlı. Ee, inene kadar, aşağı inene kadar, yani dört beş katlı bir binayı düşünün. Ee, bir okulu düşünün. Aşağı inene kadar zaten teneffüsün yarısı gidiyor. Yukarı çıkana kadar geri kalan yarısı gidiyor. Çocuk ne zaman dinlenecek? Burada teneffüslerin süresinin de gerçekten bir beş dakika, bu çok önemli. beş dakika uzatılma. O beş dakika çocuğa çok şey katıyor. Biraz dinlenme, biraz ferahlama, biraz deşarj olma, bunu katıyor. Öğretmenler için de ders sürelerinin ilkokulları için özellikle otuz dakika olması gerçekten çok iyi olur. Çünkü öğrencilerin, küçük öğrenciler olduğu için ilkokul sınıflarının dikkat süresi azdır. Bir öğretmenin öğrencinin dikkatini toplayabilmesi için iki tane seçeneği vardır. Bir, dersi oyunlaştırmak. İki, yarış haline getirmek. Yani bir dersi oyunlaştırıp arkasından e, yarış haline getirdiğiniz zaman kendi içinde e, dikkat toplanır ve bütün e, öğrencinin, öğretmenin ve orada bulunan herkesin bütün dikkati oradaki etkinliğe yönelir. İşte bir öğretmenin güzel bir cümlesi vardı. Hocam sınıfta çok gürültü oluyor. E, ne yapmalıyım falan. Şu demişti önemli. Gürültü tek bir noktaya doğru mu yoksa bağımsız bir şekilde mi oluyor? Bu çok önemli. Eğer tek bir noktaya doğru oluyorsa o zaman çok iyi. Ama ayrı ayrı bağımsız oluyorsa sıkıntılı demiştim. Ve gerçekten güzel bir tespitti.
Evet, buradan öğrencilerimize yönelik de vereceğimiz eğitimsel tavsiyeleriniz vardır. Evet, iletmek istediğiniz noktalar nelerdir?
Öğrencilere e, kesinlikle şunu tavsiye ederim. Dersi ders içinde dikkatlice dinlemeleri. Dersi ders içinde dikkatlice dinlemeleri. E, evde ekran bağımlılığından uzak durmaları. E, bu çocuklarda çok ciddi anlamda e, dikkat dağınıklığı oluşturuyor. Çocukların hem okuldan hem derslerden hem de sosyal hayattan kopmalarına neden oluyor. Bunun e, hiperaktif boyut, hiperaktivite boyutu oluşabiliyor. E, derse karşı ilgisizlik oluşabiliyor. Günlük hayata karşı ilgisizlik oluşabiliyor. E, hep şu tabiri kullanırım. Kutsal ekranın laneti diye. Gerçekten orada çok fazla süre geçiren insanlar, yani büyük ya da küçük fark etmiyor aslında. Ee, orada çok fazla süre geçiren insanlar gittikçe yalnızlaşıyor, gittikçe mutsuzlaşıyor ve günlük hayata adapte olmakta zorlanıyor. Ee, onun için ekran bağımlılığını, oyun bağımlılığını, e, teknoloji bağımlılığını mümkün mertebe kontrollü hale getirmekte fayda var.
Velilerimize yönelik e, ileteceğimiz, buradan daha doğrusu velilerimize yönelik ileteceğimiz ve öğrencilerimize yönelik ileteceğimiz birlikte tavsiyeler mevcut mudur?
Velilere şunu önerebiliriz. Ee, çocuklarını günlük olarak verilen etkinlikleri veya ödevleri kontrol etmeleri çok önemli. Şimdi bütün veliler şunu ister mesela. Benim çocuğum iyi bir sınıfta, iyi bir öğretmende, iyi bir okulda, böyle bir yerde eğitim görsün. Aslında bunu her yerde oluşturabiliriz. Ee, iyi bir sınıf neyden oluşur diye sorulursa ben şunu şöyle düşünürüm. İyi bir sınıf ilgili veliden oluşur. Dersini dikkatlice dinleyen öğret- öğrenciden ve işini yapan öğretmenden oluşur. Ee, bunu oluşturmak çok zor değil. Ortalama her sınıfa gittiğiniz zaman neredeyse öğrencinin yarısının ilgili olduğunu, yarısının ilgisiz olduğunu fark edersiniz. Bu şöyle bir havuz sistemi düşünelim. Öğretmen orada bir şeyler aktarıyor. Öğrenci orada bir şeyler alıyor. Ama bunun kontrolünü sağlayan bir veli olmadığı zaman oradaki emeğiniz bir nevi boşa gidiyor yani. Onun için velinin kontrolü çok önemli. İkincisi, evde yine internet kullanımını veya oyun bağımlılığını kontrollü hale getirmeleri. Bir başka nokta, çocuklarına Bir şey verirken bedava vermek yerine onu hak ederek, e, emek harcayarak kazandığı şekilde yetiştirmek hayatla daha kolay bağ kurmalarını sağlar. Bir şey bedava verdiği zaman çocukta şöyle bir şey oluşur. Nasıl olsa her şey bedava geliyor. Yarın öbür gün büyüdüğü zaman, günlük hayata karşılaştığı zaman bu sefer mücadele etmeyi unutuyor çocuk. Yani nasıl olsa her şey bedava geliyor dedikten sonra büyüdü, hayatla baş başa kaldı. E, bedava bitti. Mücadele edecek, bu sefer yıpranacak çocuk. Bu sıkıntı var ileriki hayatlar için.
Evet, aslında çok önemli noktalara değindik. Buradan e, maddi boyuttan ziyade öğrencinin de kendi emeğini de işin içine katıp e, bir sonuç elde etmesi, süreçle birlikte güzel bir sonuç elde etmesinden de bahsettik.
Tabii.
Buradan sizin eğitim boyutuyla alakalı ele almak istediğiniz ya da ifade etmek istediğiniz herhangi bir husus mevcut mudur?
Aslında eğitim dediğimiz şey, okul dediğimiz şey, yani ilkokuldan tutun üniversiteye kadar tek bir kavramla açıklayabilirim. Sorumluluk duygusu. İlkokuldan üniversiteye kadar şu kavramı çocuklarımıza verebilirsek çok şey değişir. Bu duyguyu, bu tecrübeyi veremediğimiz için çocuklarımız hayatla boca, hayatla konusunda bocalaşıyor. Yani e, ikilemde kalıyor, geri planda kalıyor, mücadele etmek istemiyor. Çünkü bir rehavete alışmış, bir konfor alanı var. Oradan çıkarmak da eğitim olarak düşündüğü zaman aslında bir bütün olarak, eğitimi dediği zaman sadece dört duvar arası olarak görmüyorum. Günlük hayatta da aynı şeyleri yaşıyoruz. Yolda yürürken veya alışveriş yaparken bütüncül olarak baktığımız zaman aslında birbirine bağlayan şeyler. Bir çocuk diyelim ki e, dört işlemi öğreniyor okulda. Çarşıya, pazara gönderdiğimiz zaman e, şuradan ekmek al, şuradan süt al dediğimiz zaman parayı verip aslında bir nevi matematiği de orada tekrar günlük hayatla birleştiriyor. Bir şey olarak görmüyorum, ayrı olarak görmüyorum.
Buradan e, öğrencilerimize, velilerimize ileteceğiniz bir mesaj var mıdır seyircilerimize?
Şimdi bunların e, ilkokulu ayrı bir şey olur, ortaokulu ayrı. Ama adı üniversite T V olduğu için üniversite öğrencilerine yönelik bir e, tavsiye söyleyeyim. Veya tercih yapmamış olanlara söyleyeyim. Kesinlikle ama kesinlikle sevdiğiniz bir bölümü tercih edin. Sevmediğiniz bir bölümü tercih etmeyin. E, bu ileride verimsizliğe de neden olur. E, ben hep şöyle şu örneği veririm. Aslında insan hayatta iki tane önemli tercih var. Bir yaptığımız iş, bir de tercih edeceğimiz eş.
Çocuklara da mesela e, sınıfta örnek veririm. Her gün uyandığınızda yanınızda iki tane bardak düşünün. İki tane bardak düşünün. Severek yaptığın bir işe gidiyorsan her sabah tatlı bir su bardağı içtiğini düşün. Ve e, uyum sağladığın ve sevdiğin bir eşin varsa bir bardak daha su iç. İki bardak. Ve güne neşeyle, enerjiyle başlıyorsun. Ama sevmediğin bir işe gidiyorsun. Günlük bir bardak acı suyunu iç. E, veya uyum sağlayamadığın bir eşinle yaşıyorsun. Yine günlük iki bardak acı suyunu iç. Sevgi burada çok önemli bir şey. Yani insanın uyum sağlayabileceği, e, severek yapabileceği bir iş. İnsana yorgunluk hissini de vermez. Çünkü kolaylaştırıcı bir yönü vardır sevginin. Zorlaştırıyorsa sevgi yoktur. Ya da zorlanıyorsan orada sevgi yoktur. Sevginin kolaylaştırıcı, çözüm bulucu bir yönü vardır. Uzlaşmacıdır. Eğer uzlaşma yoksa orada zorlanma varsa orada bir şey var, sıkıntı vardır.
Evet, aktardığınız değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz. Katılımlarınız için de aynı şekilde teşekkür ediyoruz. Stüdyomuza renk kattınız efendim. İnşallah başka yayınlarda da birlikte güzel yayınlar yapmış oluruz.
İnşallah.
Eğitim noktasına değinmişken ben de tabii ki aynı zamanda bir eğitimci olarak da buradan çalışma arkadaşlarıma, müdürüme, idareme, müdür yardımcılarıma, öğretmen arkadaşlarıma da sevgi ve selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Kurucumuza da aynı şekilde buradan saygılarımı iletiyorum. Bir Eğitime Farklı Bakış programında sonuna geldik. Eğitimle kalın, güzel günlerle kalın diyoruz efendim.